Hepinize merhaba miyavcıklar, ben Mavi. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Bakalım nereye gidiyoruz? Vay canına. Hayır, Luna Park'a gideceğiz. Yanlış yere gidiyoruz. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Gittik. Olamaz. Yanlış yerdeydik. Aa. Of. Adam öldü. Arkadaşlar adam öldü. Şu an neredeyim hiçbir fikrim bak yok. Bakın eğilen şu yapan benim. Kanadım ora olan. Aa, bu ne? Kutuları koymamız gerekiyor. Evet. Diyor ki hoş geldin. Diyor. Ne diyor? Benim. Sen. Herkes senin gibi bir şey diyor. Anlamadım ki. İyi. Bol şans diyor. Tamam. Geldik. Bakın. B e, şu kutuya basınca, B'ye basınca arkadaşlar, şu gördüğünüz bizim mavi yaratık Rainbow Friends midir nedir adını bilmiyorum yani oyunun adı tabii o. O bizi görmüyor ve kaçıyor. Bakalım. Şu sesimizi de kısalım arkadaşlar. Miyavcıklar, daha çok böyle bu tarz videoların gelmesi için bu videoya en az iki like. iki like de zaten direkt. Allah, nereye düştüm? Ay arkadaşlar bir kişi ölmüş. Allah, hayır hayır hayır. Korktum korktum. Ee, şu tarafta var mı? Ya korktum dediğim geldi zannettim. Yoksa ben korkmuyorum. Arkadaşlar eğer, eğer Roblox yani bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız takip etmeyi unutmayın. Neredesin mavi yaratık? Aa, burada çıkabilir diyor bak. Ay yukarıda insanlar var. Yukarıda kesin arkadaşlar. Bakın. Ne diyor? Blokları bul ve tiyatroyu geri götür. Mavi okları takip et. Biliyorum biliyorum. Şöyle bakalım. Burada mı? Allah hayır. Hayır orada yok değil mi? Niye kaçıyorlar? Aa, kutu oldu kutu oldu. Ben, biz kutu olalım. Geliyor de, demek ki. Aa bakın bakın arkadaşlar orada. Git buradan. Baba Pro ile yan yanayız şu an. Maşallah o da güzel. Ya mavi yaratık. Kaç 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 kaç. Kaçıyorum. Umarım gelmez. O zaman Chapter biri bu videoda yapalım. Chapter ikinin gelmesini istiyorsanız iki like arkadaşlar. Bakalım burada mı? Umarım burada yoktur. Ve yok, evet şanslıyım. Aa güzel. Burası güzel. Şurayı merak ettim. Gidemiyoruz. Evet aferin. Bakın kesin burada çıkacak. Evet şu an ağzımı açtım. Neyse bakalım gene de.
Aha, bu ne? Bu arada Spaceman Zero oynamamızı istiyorsanız bir korku oyunu oynayacağım. Ee, böyle yaratık var. İki tane aslında. Hayır, hayır, hayır. Korktu. Aa, ya bana ben kutu olmayacağım. Niye herkes kutu oluyor? Geliyor mu? Şimdi de kutu olmuyor. Anlamadım. Neyse arkadaşlar, konumuza dönelim de hiç bulamadık ya. Allah Allah. Neyse. O zaman arkadaşlar Chapter bire hızlıca yapalım ve gelelim. Arkadaşlar öldük. Chapter ikinin gelmesini istiyorsanız iki